Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. 2025 yılı üniversite sınavı YKS başvuruları başladı. Şimdi bugün her yıl olduğu gibi buradan adım adım tane tane anlatacağım sizlere. Kafanıza hiçbir şey takılmasın. Kafanızdaki soruları zaten yorumlarda cevaplandırmaya çalışıyoruz. ÖSYM AİS üzerinden başvurumuzu yapacağız. Bunun için isterseniz cep telefonunuza ÖSYM uygulamasını indirebilirsiniz ya da bilgisayarınızın başından da ÖSYM AİS üzerinden giriş yapacağız. Daha önce MSÜ başvurusu yapmışsanız, yani bir e-devlet şifreniz ya da ÖSYM şifreniz varsa işiniz tabii biraz daha kolay. İlk defa başvuru yapacak olan arkadaşlarımız için iki tane giriş yöntemlerimiz var. Bir tanesi ÖSYM şifresiyle giriş yapabiliriz. Bunun için lisede okulumuzdan şifre alabiliriz, başvuru yapabiliriz ama bunun bir ücreti var ve biraz daha zahmetli. Oturup kendi telefonunuz ya da bilgisayarınızdan kendi başınıza yapmanız son derece pratik. Bunun için de bir e-devlet şifreniz gerekiyor. E-devlet şifresi de zaten eğer almamışsanız altını çizerek öneriyorum. Çünkü bundan sonra tüm girişlerimiz e-devlet'le olacak. Üniversite kayıtlarımız, yurt başvurusu, burs başvurusu, her şey e-devlet şifresiyle. Onun için öncelikle e-devlet şifremizi alalım. Nüfus müdürlüklerinden eğer kimliğimizi değiştirmemişsek fotoğraflı kimliğimizi alalım. Sonrasında da PTT'ye gidip e-devlet şifremizi bu kimliğimizle alıyoruz. E-devlet şifremize giriş yapmak için ÖSYM AİS yazdığımızda 2025 YKS sınavına başvuru için eğer ilk defa giriyorsak e-devlet ile kaydol. Eğer daha önceden girmişsek, örneğin MSÜ başvurusu yapmışsak e-devlet şifresiyle giriş butonuna tıklayalım. E-devlet şifrelerimizle sisteme girdik. Sisteme girdiğimizde işlemler, başvuruya açık olan sınavlar ve bunlar arasından 2025 YKS'yi seçeceğiz. Başlamadan önce profilim var. Bakın profilimdeki bilgileri güncellemeniz tabii ki önerilir. Özellikle burada adres kısmı, nerede sınava girmek istiyorsanız adres kısmınızdaki il ilçeyi orada önce profilim kısmından değiştirip sonrasında ilerleme yapacağız. Başlıyoruz. İşlemler 2025 YKS seçtik. Başvuruya geçtik. Sınavla ilgili hatırlatmalar karşımıza çıkıyor. Birazdan detaylarından da konuşacağız. Sınav ücretinin nereye nasıl yatırılabileceği, sınavın tarihleri, ücretleri vesaire karşımıza çıkıyor. 8 adımda başvuru yapacağız. Her bir adımı kontrol edip sonraki adım diyerek devam edeceğiz. İlk olarak kimlik bilgilerimiz çıktı. Kontrol edelim. Doğruysa sonraki adıma basalım. İkinci adımda adres bilgilerimiz var. Kontrol ediyoruz. Bakın burada Mernis'ten güncelle butonuna basarak resmi ikametgahımız neresiyse orayı bir kere daha güncellemiş oluyoruz. Ya da hayır, ben ikametgahımın bulunduğu yerde değil de başka bir yerde sınava girmek istiyorum gibi bir düşünceniz varsa o zaman da başta söylediğim profilim kısmındaki adres bölümünden il ilçe değişikliğinizi yapın.
Cep telefonu bilgileriniz, e-posta bilgilerinizi de doldurun. Zorunlu olmasa da bunlar gerekli. Hatta bunları doğrulamasını da sonradan yapalım arkadaşlar. Üçüncü adım eğitim bölümü. Orada e-okulda kayıtlı tüm bilgiler, e-okulu seçebiliriz. Eğitim bilgilerinizde bir eksiklik ya da yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız da okulunuzla irtibata geçmelisiniz öncelikle. Şimdi arkadaşlar dördüncü adımda sınava ilişkin bilgiler var. Burası için biraz daha dikkatlerinizi toplayın lütfen. İlk olarak öğrenim durumu ve kodu kısmı var. Size uygun olanı seçeceksiniz. Bir orta öğretim kurumunun son sınıfında okumaktayım. Son sınıf öğrencisiyseniz 1 numara. Bir orta öğretim kurumunun son sınıfında beklemeliyim. Yani okulunuz uzamışsa bunu seçiyorsunuz. Bir orta öğretim kurumundan sonra herhangi bir yükseköğretim programına yerleştirilmemişseniz, yani mezunsunuz, bunu seçin. Bir yükseköğretim programına sınavsız geçiş dahil ÖSYM'ce yerleştirildim fakat kayıt olmadım. Daha önce tercih yaptınız ama gitmemişsiniz, bunu seçiyorsunuz. Veya bir yükseköğrenim programında kayıtlıyım. Eğer şu anda öğrenciyseniz, bir üniversite öğrencisiyseniz, kaydınız varsa bunu seçin. Bir yükseköğretim programını bitirdim. Başka bir üniversite bitirmişseniz de bunu seçiyorsunuz. Yeni bir üniversite için sınava girecekseniz ve yüksek öğretimden kaydım silindi var. Yani kayıtlıydınız, bitirmeden kaydınızı silmişseniz de bu maddeyi işaretliyorsunuz. Sınav merkezi tercihi. Şimdi buraya geldik. Burada adresinizle bağlantılı olarak nerede sınava girmek istiyorsanız onu birinci tercihiniz olarak yazacaksınız öncelikle. Ola ki orada bir yoğunluk olursa ya da bir problem olursa sizi ikinci tercihinize ya da üçüncü, dördüncü, beşinci tercihinize gelebilir ama öncelik hep birinci tercihtir. Girmek istediğiniz istek sırasına göre yazalım hepsini. Sonrasında din kültürü dersi eğer lisedeyken okumuşsanız TYT ve AYT'de din kültürü sorularını cevaplayacaksınız. Eğer okumamışsanız felsefe sorularını cevaplayacaksınız. Zaten ülkemizde büyük kesim din kültürü dersi zorunlu olarak aldığı için ilkini işaretliyor. Sonrasında yabancı dil kısmı. Bakın burada arkadaşlar eğer ki TYT ve AYT ile beraber ya da TYT sonrasında yabancı dil testine girmek istiyorsanız yabancı dil seçimi yapacaksınız. Yabancı dil testine girmeyecekseniz dil seçimi yapmayacaksınız. Kılavuz koşullarını okudum, kabul ettim. Bu seçenek karşımıza çıkıyor. Bir de kişisel verilerin korunması hakkındaki aydınlatma metnini okudum. Bunlar zorunlu olarak işaretlenmesi gerekiyor. Eğer 34 yaş üstü kadın kontenjanından girecekseniz ya da şehit ve gazilikle ilgili bir durum varsa oraları da işaretlersiniz arkadaşlar. Oturum seçimi bölümüne geldiğimizde karşımıza 3 tane oturum çıkıyor. 2025 YKS'nin TYT oturumu, AYT oturumu ve yabancı dil testi. Sınav tarihleri, başlama saatleri, sınav süreleri ve ücretleri. Ücretler ödenmedi olarak görünüyor. Normaldir. Daha sonra videonun sonunda nasıl ödeme yapılabilir onu da göstereceğim. Hangisine girmek istiyorsak onu seçeceğiz. Zaten TYT'ye girmek mecburi olduğu için orası işaretlenmiş durumda. Onun haricinde AYT'ye de girebilirsiniz. Yabancı dil testine de artık bu sizin tercihiniz. En az bir ya da en fazla 3 sınav ücreti ödeyeceksiniz yalnız. Oturum seçimi yaptıktan sonra sağlık durumumuzu da kontrol edelim. Sonrasında ön izleme kontrol bölümümüz var. Başvurumuzu kontrol ve ön izlemeye basarak kontrol edelim öncelikle. 2025 YKS aday başvuru kayıt bilgilerimiz karşımıza çıkıyor. Kimlik bilgilerimiz, eğitim bilgilerimiz, tüm bilgilerimizi kontrol ediyoruz ve onaylıyoruz. Ve yeşil onay tikimizi görüyoruz. Başvuru işlemi ÖSYM'ye bildirilmiştir. Ödeme kısmı burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Daha doğrusu ödemek için pek çok yöntem var. Onlardan bir tanesi, bakın bu sayfada ödeme bilgileri var. Buraya tıklayarak borcumuzu görüyoruz ve ödeme.ösym.gov.tr'nin linki de bırakılmış. O link üzerinde tıklayarak sınavımızı seçerek TC kimlik numaramızı yazarak banka ya da kredi kartımızla ödememizi yapabiliyoruz. Eğer banka kredi kartı kullanmıyorum diyorsak da ÖSYM'nin anlaşmalı banka şubeleri başta karşımıza çıkmıştı ya ikaz olarak, oradaki bankalara gidip ATM'lerinden veya şubeden içeriye girerek ödememizi yapabiliyoruz. Bu arada daha sonra eğer bilgilerde bir güncelleme yapmak isterseniz de yapabilirsiniz YKS başvuru süreci boyunca. Umarım her şey gönlünüzce olur. Tüm sınav süreci boyunca gerekli bilgilendirmelerle her yıl olduğu gibi bu yılda devam edeceğiz. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.